Antalya'da bir hırsız girdiği iş yerinde kahvaltı yapıp banyo ve mutfaktaki muslukları çalıp not bıraktı. Patron abi kusura bakma, ofisine gizli girdim. Çok açım, muslukları ve dolaptan birkaç eşya aldım. Hakkını helal et abileri gülü diye bir not bıraktı. <laughs> Şimdi benim dükkanıma böyle birisi girse, not bıraksa şikayet edemem herhalde. Kendimden örnek veriyorum. Beyefendinin mağduriyetliğinden dolayı hani şey yapmıyorum firma sahibine. Hiçbir şey demiyorum ama benim başıma gelse ben gerçekten şikayetçi olamam yani. Güzel bir not. Abilerin gülü hakkını helal et demiş. Çok da bir aslında masraf yok gibi duruyor. Hani iki tane musluk alınmış, yemek yemiş. Hırsızın sempatikliği olur mu? <laughs> Adam resmen sempati oluşturdu hırsızlık yaparak. Enteresan. Devam edelim. Antalya'da drift yapmaya çalışan bir kişi kapı açılınca araçtan düştü diye bir haber. Ya ben şu drift olayını bir türlü algılayamıyorum. Niye yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir görüntüsü varsa verir misin Muhammed bunu? Bakın şoför koltuğuna bakın. <laughs> Araba kendisi devam ediyor. Bence şoförden bıkmış olabilir araç. Hazır drift atıyorken o da onu içinden attı. Yani <laughs> ben hala drift yapanları anlamıyorum. Yapan arkadaşlarım var, o çok ayrı. Buradan hepsine selam yollayayım. Hepinizin başına gelebilir. Yani araçtan böyle araba bir süre sonra bıktım senden deyip sizi atabilir. Ben hala anlam veremiyorum. Hani bir yerden geçerken ara gaz vermektir, drift atmaktır, yok işte son ses müzik, Allah'ım. Ya biz de araba kullanıyoruz, ne gerek var? Müziği siz duyun, dışarısı rahatsız olmasın. Ya da benim burada birkaç kere karşılaştığım bir şey. Karşıdan karşıya kız geçerken araba hızlanarak kızlara doğru gidiyor. Ya vurarak mı aşık edeceksin? Neyse konuyu kapatalım ya. Boş ver. Drift yapmayın arkadaşlar. <laughs> Devam et.